Sevgili arkadaşlar merhabalar. Güzel bir TYT sorusu ile yolumuza devam edelim. Bir kavram sorusu, bir terim sorusu, şıklardaki her bir kavramında iyi bir şekilde bilinmesi gerekir diyelim ve sorumuza geçelim. Şimdi soru kalıbında bize diyor ki, inanmadığı halde diliyle inandım diyen bir kimse için aşağıdaki kavramlardan hangisi söylenir? Arkadaşlar biz bunları geçelim. Öncelikle şıklardaki her bir kavramı tanımlayalım. Müşrik kelime anlamı şirk koşan kimse demek. Yani arkadaşlar bu insanlar hem Allah'ı bir yaratıcı olarak, bir ilah olarak kabul ederler. Bunun yanında başka varlıkları da kutsal ilah olarak kabul ederler. Peygamber Efendimizin hayatını anlatırken Mekkeli müşrikler diyoruz. Mekkeli kafirler demiyoruz. Neden Mekkeli müşrikler diyoruz? Burada bir ince anlatım var. Çünkü o dönemdeki insanlar hem Allah'a inanıyorlardı hem de kendi elleriyle yapmış oldukları putları ilah olarak kabul ediyorlardı. Hatta onların Allah'ı kabul ettiği Kur'an-ı Kerim'de de net bir şekilde yer almakta. B şıkkındaki münafık arkadaşlar aslında iki yüzlü insan demek. Münafık inançta da olabilir, davranışlarda da olabilir. Bizim burada incelediğimiz inançta olan münafık. Ne demek peki münafık? İnanmadığı halde bir menfaat ve çıkar uğruna bir Müslüman toplumda ben de inanıyorum, ben de Müslümanım diyen kimseler. Peygamber Efendimiz zamanında bu tarz insanlar da çoktu. İnanmadıkları halde İslamiyet'in üstün gelmesi, Müslümanların bir devletleşme sürecinde olması sebebiyle oradan bir çıkarlanmak, menfaatlenmek amacıyla kendilerini Müslüman olarak gösteriyorlardı. Kısaca böyle de bunları tanımlayabiliriz. C şıkkındaki kafir arkadaşlar inkar etmek demek. Bunlar başta Allah inancı olmak üzere İslam dininin bir ya da birkaç inanç ya da ibadet esaslarını kabul etmeyen, reddeden, inkar eden kimselerdir. D şıkkındaki Müslüman, İslam dinini kabul eden, Peygamber Efendimizin din ile ilgili aktarmış olduğu, anlatmış olduğu hususları şüphe duymaksızın kabul eden, buna teslim olan kimseler denir. E şıkkındaki muvahhid aslında o da Müslüman anlamıyla hemen hemen yakındır. Muvahhidin temel özelliği <clears throat> tevhid inancını benimseyen, tevhid inancını kabul edendir. Muvahhidle tevhid, vahid aynı kökten türemiş iki farklı kelimedir arkadaşlar. Tevhid de Allah'ın tek olduğunu ifade eden bir kavramdır. Muvahhid de Allah'ı tek olarak kabul eden, yani tevhid inancını benimseyen kişilere söylenir. Soruya gelelim. İnanmadığı halde diliyle inandım diyen bir kimse arkadaşlar, bunlara da münafık diyoruz. Yani cevabımız B şıkkı oluyor.